E, şu andaki e, hem bilim tarihinin hem e, felsefe tarihinin birçok ünlü siması Allah'ın varlığına inanıyordu. Mesela işte en çok atıf yapılan isimlerini diyelim Kepler'leri alalım, Galile'leri alalım, Boyle'leri alalım, Newton'ları alalım, bunların e, Faraday'leri alalım. Bunların hepsi dindar kimselerdi. Bunlar bugünkü bilimin e, ortaya çıkmasındaki en önemli isimlerden. E, özellikle fiziğe katkılar. E, felsefe tarihine alsak, felsefede en çok atıf yapılan filozoflardan işte Platon'la Aristoteles, bugünkü bildiğimiz anlamda bir dine bağlı olmasa da şöyle böyle bir evrenin arkasında bir bilincin olduğunu e, kabul ediyorlar. Bu evrendeki işleri e, sat maddenin hareketleri çerçevesinde oluşan bir süreç olarak görmüyorlar. Diğer taraftan İbn Sina, İbn Rüşd, Gazali gibi İslam düşüncesinde, Thomas Aquinas, Augustinus gibi Hristiyan felsefesi isimler zaten yürekten Allah'a bağlı dindar kimseler. Ee, diğer taraftan e, buraya doğru gelsek en çok atıf yapılan felsefeciler Descartes, Kant, Hegel, birbirlerine zıt görüşlerine e, rağmen işte Malebranche, e, Leibniz ki bunlar hem bilime katkıları hem felsefedeki yerleri olağanüstü kimseler. En çok atıf yapılan kişilerin içinde geçiyor bu isimlerin birçoğu. E, bunlar da Allah'a inanıyor. Sonuçta kendi aralarında belli tartışma konusu olan hususları vardır. Yani bir Descartes'la Kant'ın inandığı şey tamamen birbiriyle aynı değil. Ama sonuçta baktığımız zaman bunlar bilinçli bir şekilde evreni yaratan bir gücün olduğunu düşünüyorlar. Kant ahlaktan dolayı bir delil kuruyor. Descartes ontolojik delil dediğimiz delil kuruyor. Leibniz birçok matematiğin varlığından tut.
O nedir ontolojik delil ne?
Ontolojik delil, e,
Yani ne demek ontoloji ne demek yani?
ontoloji aslında varlık e, bilim demek.
Varlık bilim.
Bilim demek ontoloji de. Descartes'in ontolojik delilden kastı insan zihninde bir ah, ahlak, e, Allah fikri olduğu doğuştan. O doğuştan Allah fikrinin zihnindeki ancak Allah varsa olacağından Allah'ın varlığına bir yükseliş yapıyor Descartes ontolojik delil. Ben kendim de bu tabii ki deliller arasında en tartışmalardan biri olmuştu.
Yani yani
Ben şahsen kendim çok tartışmalı delil diye kullanmam pek ontolojik delili. Fakat günümüzde bunun çok daha modern versiyonları, modern mantığa da kullanılarak yazıldı. Mesela Gödel, ünlü matematikçi, bunun böyle çok daha yeni bir versiyonunu yazdı. Fakat bu anlaşılması daha da zor. Birçok kimse için böyle şapkadan tavşan çıkartır gibi yerde nereden çıktı bu falan dedirten tarzda bir delil kabul edilmiştir. Ama Descartes sonuçta bu delil üzerinden giderek Allah'ın varlığını temellendiriyor kendi felsefesinde. Hı hı. E, en çok birçok kimse modern bilimi de modern felsefeyi de Descartes'la e, başlatıyor. Yani bilim adamlarının ateist olduğu şeklinde ki yargı yanlış. Tabii ki bilim adamlarının da felsefecilerin içinde de ateistler var. Bu daha çok yirminci yüzyılda e, bunların sayısı artmıştır diyebiliriz. Yani evvelki dönemlerde de mutlaka ateist olanlar da, Allah'a inananlar da var ama yirminci yüzyıldaki hakim paradigma, daha seküler paradigmanın içinde e, o hayat tarzından çıkan bazı görüşler e, neticesinde bazı insanlar bilimi dinin yerini alması gerekli bir uğraş olarak sunmaya çalıştılar. Daha evvelden Auguste Comte'da bunun mantıksal temelleri atılmıştı. Yani felsefede pozitivizm e, olarak bilinir. Bilimin dinin yerini alması gerektiğini söylediler. Ama buna da birçok felsefeci ve bilim adamı da yirminci yüzyılda da cevaplar verdiler, karşı çıktılar.
Birçok bilim adamı ciddi
E, benim için önemli olan da aslında bu bilim adamlarıyla felsefecilerin neye inanıp inanmadığından çok neyin mantıklı, neyin rasyonel, neyin aklı başında görüşü olduğu. Yani sonuçta falanca felsefeciler veya e, bilim adamları işte Allah dini inanıyormuş, ha onları gördüğümde inanayım demiyorum.
dindardır da ben de evet.
Fakat bazıları dediği zaman ya bilim adamları veya felsefecilerin önemli bir kısmı ateist oluyor deyince yani bunu göstermek zorunda kalıyoruz.
Heh, evet.
Ya karşımızda böyle bir tablo var. Ya bu en çok atıf yapılan dört beş tane adama bakalım. Hepsi Allah'a inanıyor.
Bunlar dindar adamlar. Ben de onu sordum yani.
Fizikte bugüne kadar en çok etkisi olmuş adamlar kimdir diyorsun, ortaya koyalım. Ya bunların büyük bir kısmı da inanıyor.
Hepsi dindar adamlar.
Ha, bu iddia yanlış. Yani bilim adamları ve felsefeciler ateist olur, ünlüleri böyle olmuştur iddiası. Yanlış bir iddia göstermek için bunları veriyorum.
Evet.
Hı hı. Fakat eğer ki biri sorsa yani Allah'ın varlığına niye inanıyorsun diye, ben demin söylediğim gibi ahlak delilinden, işte insanların arzularından, evrendeki tasarımdan, evrenin başlangıcından hareket eden rasyonel argümanların ve de en önemlisi bütün bu argümanların toplam olarak ortaya çıkardığı tablonun bize Allah'ın varlığını gösterdiğini söylerim. Bu benim için falancaların inanmasından veya inanmamasından çok daha